İnternet sitemiz.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ülkü Dulkadir.
Ülkü Hanım, yapmış olduğunuz ürünlerden birazcık bahsedebilir misiniz?
Orijinal bamburattan yapıyorum ben. Ee, kullanımı oldukça kolaydır. Her yönden kullanabilirsiniz. Kapı süslerimiz var, tepsilerimiz var, vazolarımız var. Ee, çerezlik olarak, bardaklık olarak kullanabilirsiniz. Her yönden kullanılabiliyor.
Çok tercih ediliyor mu bu ürünler?
Oldukça kullanılıyor. Ama halkımız tam olarak bilmiyor. Kullanılmını zor sanıyorlar. Halbuki istediğiniz gibi yıkayıp kullanabilirsiniz.
Peki kullanmış olduğunuz ürünleri nasıl temin ediyorsunuz?
Orijinal bamburattan maalesef burada bulunmuyor. Şehir dışından getirtiyoruz. İnternet siteleri üzerinden. Onun dışında takılarımız var. Doğal taşlarımız var. Kendimiz yapıyoruz yine. Kapı süslerimiz var. İğne oyası yazmalarımız var. Oldukça çeşitimiz var. İnternet sitemiz. Bunlar bizlere uzun çubuklar halinde geliyor. Onları suda ıslatıp önce sarıyoruz. Daha sonra suda ıslatıyoruz. Islattıktan sonra işlem uyguluyoruz. Fazla işlemden geçiyor.
Tamam, onlardan da birazcık bahsedebilme şansınız.
Bu tabanları hazır alıyoruz öncelikle. Tabanları aldıktan sonra çubukları ayarlayıp kesip santimlerine göre ayarlıyoruz. Onlara göre kesip o şekilde uyguluyoruz. İnternet sitemiz.